Durma, Homeko World'ü zorla. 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 Bu alemde kral benim, sınırlarımı zor.
Evet arkadaşlar, beta'ya giriş yaptık. Legend server'ına başlangıç itemlerimizle aynı itemlerle başladık burada. 8 Sword Breaker'lara başlıyoruz. Royal Knight Armor'larımız var. Bunları kırdırıp işte Scroll Set vesaire alıyoruz. Şimdi hemen bir beta'daki itemlerimizi alalım NPC'lerden. Evet, Pus'ta her şey bildiğiniz üzere ücretsiz. Sadece efsane bir paket yok Pus'ta. Premium var. Beta özel premium bu. Yine Switch Premium gibi aynı özellikleri sağlıyor işte. 5 saatlik geni var. Bu da beta özel geniye. Sadece 5 saat. Hemen buradan şimdi puslarımızı çekelim. Puslarımızı da çektik. Puslar harika bir özellik olmuş. Mesela sağ tık basarak direkt kırabiliyoruz. Şurada petleri hemen sek etmemize hiç gerek kalmıyor. Ben buradan puslarımızı da kıralım. Şu an PK'ya oldu çarımız PK Beta'da. Şimdi ben PK Beta'da solo bir oyuncuyum. Örnek veriyorum. Ne yapabilirim? Takımım yok. Öncelikle PK Beta'da kendinize bir klan bulabilirsiniz. Ekstra olarak sabah, öğle, akşam olmak üzere bir sürü CR açılıyor. Bu CR'lerden KC kasabilirsiniz. KC'ler official server'a geçer. Sadece AB'lere geçmez. Buradan KC kasıp işte official'da kendinize pot alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Çok fazla KC kasarsanız eğer otomatik bile alabilirsiniz. Sabah akşam dediğim gibi CR'ler açılıyor. Şimdi ufak bir PK'ya çıkacağız biz kanal arkadaşlarımla.
Hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet, tekrardan selam. Şimdi 24 saatlik otomatikten çıkan fragment olsun, gem olsun, kutu olsun. Onları kırıp onların bir drop testini yapacağız. Bakalım neler alacağız. Evet, 24 saatlikten çıkan fragmentler, gemler bunlar. Hemen bir kırmaya başlayalım. Buradan çitinleri vesaire FP'leri kapatalım. Bunlara şu anda gerek yok. Artık official'da Rogue çitinleri vesaire açarız. Elixir'da kapatalım. Price Impact gerek yok. Şöyle. Raptor i5 şart olsun yeter. Bir de bu Fragment Unity Box'ları da saklayalım.
Acele işinize şeytan karışıyor eyvah. Her gün serverlar açılıyordur denmiyor eyvah. Eyvah. Bir konuda gelin anlaşalım, siz server açmayı hiç anlamadınız.
Bayağı bir shard Raptor oluyormuş. Bunları upgrade'leriz sonra.
Oyuncuyu da kaçırdınız.
O zaman şimdiki shardları ve Raptor'ları da kapatıyorum. Hani çok fazla oldu çıkıyor zaten. Aşırı fazla çıkıyor. Gerek yok. Sadece Fragment Unit Box yapalım. Zaten bu shardları vesaire direkt otomatik olarak satıyor NPC'ye.
Vur lan, vur lan. Durma, Homeko World'ü zorla. Bu alemde kral benim, sınırlarımı zorla. Karşımda farm sunucular, böyle bir iş yok ulan. Server açıkken gel bir kere vur lan. Farm sunucu açan dolandırıcılar, Dikkat, bunlardan çok var, ben bunları belirtmek zorundayım. Sorun mu var? Sorun mu var sorunlular? User'ı dolandırmana gerek mi var? Sen biteceksin, ben devam edeceğim. Bunu hazmedemeyen server açmayacak. User'lar beni beklerler. Benim işlerim var, hiç sabrın yok. İsmimiz Homeko World, sorunun ne ki sinir
Evet. Neler aldık? 4 tane Gem Accessory Box aldık. 3 tane Fragment Phoenix Box. Bir tane CHD aldık. Bayağı bir Raptor shard'ımız var burada. Bunlar da biliyorsunuz zaten Star pelerin yerine takıyoruz. Defans vesaire veriyor da pelerin daha iyi her türlü. Bir de şunları kıralım bakalım. Bunların kırmızı tanesi 5M. Gem'den takılar çıkıyor. Fragment'ten de FR olsun, işte Heledin olsun, Avedon olsun, Şeren olsun bunlar çıkıyor. Bir de onun box versiyonu var da box versiyonu şansımıza çıkmadı. Şimdi bunları kıralım bakalım bir. Bunları tek tek kıralım. Evet. Kok aldık bir tane, çok iyi. Bir tane Mino aldık. Bir tane Judy aldık. Asası diziyoruz. Bir tane daha Judy aldık. Şimdi fragmentleri kıralım. Bir tane Foverin. Bir tane Elsium. Bir tane Eren. Şu Elbolt olsa iyiydi. Neyse bir günlük 24 saatlik otomatikten çıkan fragmentleri kırdım. Böyle bir drop aldım. Yani bence gayet iyi. Yani bunu yan hesabına premium alıp otomatik kırdırırsan 2-3 hesapla otomatik kasarsan günlük bayağı bir getirin olur. Gayet iyi bir farm sistemi yani. Full PK yapacaksan yan çarlarına premium ve otomatik alıp bayağı bir çarını dizebilirsin. Ufaktan slotlara geçelim. Evet, şimdi farm slotlarına geçelim. Homeko World çok güzel bir özellik getirmiş. Burada boş farm slotlarına direkt TP olabiliyoruz. Mesela AP1'e TP oldum. Burada bu slotta 3 kişiden fazla varsa buraya TP olamıyorsunuz. Bu NPC'de gate'de çıkmıyor bile. Ama eğer işte giriyorsunuz mesela ben farm açacağım diyorsunuz, geldiniz. Boş slotlara tek tek işte Dodo'ya gideyim oraya bakayım, Ruan Kamp'a gideyim oraya bakayım falan yapmak yerine direkt buradan boş slot hangisi çıkıyor karşınıza. Tıklıyorsunuz, gidiyorsunuz. Slot boş, hani burada vardır, burada vardır, şu ikisi boştur. Direkt buraya gelip farm atabiliyorsunuz. Güzel bir sistem olmuş. Ve geldiğiniz farm slotlarında neler atıyor onları görebiliyorsunuz buradan. Mesela bu slotta yeşil peri bir de Hypernova'la farm atılıyormuş. Hani yeşil ve peri ve Hypernova'nız yoksa burada farm atmanız çok önerilmez yani. Başka hangi slotlar var? Buradan bakalım. Köpeklere gidebiliriz. Köpekler valla buraya boş <laughs> bulabilir miyiz bilmiyorum ama boş bulursak 4 slot var burada. Takır takır valla farm atarız. Şimdi size saatlik farm getirilerini bir göstereyim ben.
Burada yine güzel form hazırlamışlar. Yeşil Peri ve Hyper Noah'la atılan slotlar var burada. AP3 slot işte 14'ten veriyor. Galiba en çok para veren slot bu ama 3 slot. 3 slotu tek başına dönmemiz biraz zor olur bu kalabalıkta. Goblinler var. Lard Orklar var. DTS'ler var. Tionlar var. Ben Tionları bayağı severim. Ama orada da ayırmışlar Tionları. Neyse, Scroll slotları var. Tüm slot 14'ten veriyormuş. Yine bunları tüm slotunu dönemeyiz büyük ihtimal. Savage falan var. Köpekler işte klasik. Destant var. Burada tabii daha fazla para alıyoruz ilerledikçe. Burada yeşil peri ve Noah farm atmamız gerekiyor. Evet, geldik CZ farmına. Zaten bahçe farmına alan oyunu itemlerini fulluyor gibi bir şey. Ama burada bayağı büyük bir kaos dönüyor. Bahçe farmında oturup farm atmak solo oyuncunun için bayağı bir zor olur. Burada CZ Avuçlar var. Avuflar var. Bunlar partili atlı dönüyor tabii tekrar. Solo dönemezsin. Ondan sonra Balrog var. Bak, parti mage tur yapmışlar. Saatlik 120 almışlar. Gayet iyi bir miktar. Troll Warrior'lar var. Saatlik 60'an bırakıyor. VB bırakıyor üstüne. Ondan sonra solo oyuncular için CZ'de Bulut Seker var, Beast var, Hobgoblin var. Bunlar yine solo oyuncular için harika bir farm sistemi. Burada automining droplarımız var. 24 saatlik automining. İşte 33M 60. Şans tabii 25 ile 22 ile 35 arası satıyor. Golden Matok dropları. Bunlar normal Matok. Yani bu kadar. Vallahi arkadaşlar server efsane. Hani Homeko World'dan anlatmama gerek yoktur diye umuyorum. 25 Ekim Cuma günü saat 10'da Legend açılıyor. Hepinizi bekliyoruz. Beta'ya girmeyi unutmayın. KC'nizi kasın. Official'da pusunuzdan geri kalmayın. Görüşmek üzere.